Namazın vacipleri. Sual: Namazın vacipleri nelerdir? Cevap: Şunlardır. bir. Fatiha suresini okumak. iki. Fatiha'dan sonra bir sure veya en az üç kısa ayet okumak. üç. Fatiha'yı sureden önce okumak. dört. Fatiha'dan sonra okunan sureyi farzların birinci ve ikinci rekatlarında, sünnetlerin her rekatında okumak. beş. Secdeleri birbiri ardınca yapmak. altı. Fatiha'yı sünnet ve vacip namazların her rekatında bir kere okumak. yedi. üç ve dört rekatlı namazların ikinci rekatında oturmak. sekiz. İkinci rekatta teşehhütten fazla oturmamak. dokuz. Secdede burnu alnıyla beraber yere koymak. on. Teşehhütteyken ettehiyyatü'yü okumak. on bir. Tadil-i erkana riayet etmek. on iki. Namazın sonunda selam vermek. on üç. Vitir namazının son rekatında kunut duası okumak. on dört. Bayram namazlarında tekbir getirmek. on beş. İmamın sabah, cuma, bayram, teravih, vitir namazlarında ve akşamla yatsının ilk iki rekatında yüksek sesle okuması. on altı. İmamın ve yalnız kılanın öğle ve ikindi farzlarında ve akşamın üçüncü, yatsının üçüncü ve dördüncü rekatlarında sessiz okuması. Namazın iadesi. Sual: Mekruh olarak kılınan namazın iadesi vacip midir? Cevap: Namazın vaciplerinden birini terk etmek tahrimen mekruh olur. Namaz sahih olur ise de vacip terk edildiği için günah olur. Bu namazı iade etmek, yani tekrar kılmak vaciptir. Namazın müekket sünnetlerinden birini terk etmek de tahrimen mekruhtur. Böyle mekruh kılınan namazı iade etmekse vacip değil, sünnettir.